İlk nükleer saldırı Amerika'nın bir yaz sabahında Japonya'ya Little Boy adlı atom bombasını bırakmasıyla gerçekleşti. O an yetmiş bin, sonrasındaysa radyasyon yüzünden neredeyse beş yüz bin insan hayatını kaybetti. Aşısı geliştirilse bile bin sekiz yüz on yedide ortaya çıkan kolera iki bin on dört yılında yeniden patlak verince iki yüz yıllık sürede beş milyon insanı canından etti. Adolf Hitler en büyük soykırımlardan birini gerçekleştirdi ve bazı kaynaklara göre altı milyondan fazla insanı katletti. Sadece insanların hayatından ve ölümünden bahsetsek bile bu dünya sadece bize ait değil, gezegeni paylaştığımız başka canlılar da var. Bizden sonraki nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakmak için yapılan hatalardan ders çıkarmamız gerekmez mi? yüz milyon deniz canlısı her yıl insanların doğaya bıraktığı plastik atıklar yüzünden hayatını kaybediyor.
Ama bu sadece denizlere özgü bir sorun da değil. Plastik kirliliği doğanın her tarafında var.
Alternatiflerine rağmen tercih ettiğimiz geri dönüştürülemeyen plastik büyük bir sorun haline geldi. Bu büyük sorunu çözmezsek başımıza geleceklerden haberimiz var mı?
Do you ever feel like a plastic bag?
bin dokuz yüz yedi yılında kimyager Leo, kimyasal deneyler yaparken basınç ve ısı kontrolü sağlayan bir aparat geliştirdi. Bu sayede tamamen sentetik olan reçineye ulaştı. Bakalit, sentetik maddelerin üretimine zemin hazırladı. Çünkü koyu ve daha esnekti. Kolay şekil alıyordu, soğuduktan sonra şekli bozulmuyordu ve biyolojik olarak parçalanmıyordu. Bakalit, zaman içinde farklı bilim insanlarının elinden geçerek diğer sentetik plastiklere ulaşmamızı sağladı ve günlük yaşantımızda vazgeçemediğimiz her şeyin içine girdi. Başlarda, yani sanayi devrimi öncesinde plastik çok yaygın değildi. Haliyle de insana, çevreye, doğaya, yani dünyamıza vereceği zarar ciddi boyutlara ulaşmamıştı. Elektrik akımını iletmediği için priz, fiş ve ışıklandırma malzemelerinde tercih edildi. on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da bilardo oyunu popüler hale gelmişti ve salonlara talep artmıştı. O dönemlerde bilardo topu için fil dişi kullanılıyordu. bin sekiz yüz altmışlarda fil dişi bulmak zorlaştı. Bulunmasının zorluğu dışında fil dişi kullanılıyor olması çevrecilerin tepkisini çekiyordu.
Amerikalı bir top üreticisi, bilardo topu yapılırken fil dişi kullanımına alternatif bulan kişiye on bin dolar vereceğini duyurdu. Bu o dönem için fena bir ödül değildi. Avrupalı ve Amerikalı kimyagerler on yıl süren çalışmalar sonunda plastik topu icat etti. Plastik topun üretiminde hem filler zarar görmüyordu hem de maliyet daha düşük oluyordu. John Wesley keşfettiği esnek plastik türüyle bilardo topunda denemeler yaptı. Yeteri kadar sert olmadığını fark etti ve selüloid ile topu dayanıklı hale getirdi. bin sekiz yüz altmış dokuzda selüloid plastiğin patentini aldı. Bu, ilerleyen zamanlarda film ve fotoğraf sektöründe de kullanılmaya başlandı. Film makaraları ilk başlarda kağıttan yapılıyordu. Daha dayanıklı ve kolay şekillenmesiyle plastik, film bobinleri için de alternatif oldu. Sinema sektörünün başta Hollywood yapımları olmak üzere dünyada filmlerin çok daha kolay yayılmasının önü açıldı. on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar insanlar müziğe sadece canlı dinleyerek ulaşabiliyordu. Çünkü kayıt imkanı yoktu. Plastik geliştikçe müzik sektöründe de gelişmeler ivme kazandı. Thomas Edison fonograf silindiri icat etti ve kayıt yapıp dinlemeyi başardı. Plastik sayesinde kayıtlar daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü hale geldi. Plastikten plak, kaset ve C D'ye kadar geldik. Böylece müzik de çok geniş kitlelere ulaşabildi. Plastik saklama kaplarının dayanıklılığı, daha kolay taşınması, daha rahat temizlenmesi, esnekliği, gıdayı daha uzun süre koruyabilmesi derken cam, tahta, toprak ve metal bir kaba göre çok daha pratik olması cazip hale getirdi. Plastik, elektrik, eğlence, sinema, müzik ve gıda sektörünü değil, sağlık sektörünü de ele geçirdi. Başka kimyasalların eklenmesi plastiği giderek daha yumuşak ve esnek bir hale getirdi. Bu sayede hastanelerde kırılan ve temizliği zor olan cam ürünlerin yerine plastik tercih edilmeye başlandı. Cam şırıngalar, serum şişeleri, ilaç tüpleri yerini plastik olanlara bıraktı. Tek kullanımlık ürünler daha hijyenik ve sağlıklıydı. Bulaşıcı hastalıklarda enfeksiyonu önlediği için de güvenilir oldu. Plastik moleküllerinin bir araya gelmesiyle bin dokuz yüz yirmi iki yılında polimer denen farklı bir tür geliştirildi. Bu da plastik sanayisinin gelişmesinde büyük bir etkendi. bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllarda sağlam, oda sıcaklığında çözünmeyen plastik türü polietilen bulundu.
Yo, what kind of plastic, man?
Polyethylene.
That stupid plastic container I asked you to buy. You see, hydrofluoric acid won't eat through plastic. It will, however, dissolve metal, rock, glass, ceramic.
So there's that.
İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş sanayinde fazlasıyla önemli bir rol oynadı. Silah, araç gereç, hatta radar yapımında bile plastik kullanıldı. Paraşütlerde plastiğin bir türü olan naylon, uçak penceresinde ise başka bir türü olan akrilikten faydalanıldı. Savaş bitince plastikten kâr etmek isteyen sanayi Barbie bebek üretti ve oyuncak sektörü de plastiğin bağımlısı oldu. bin dokuz yüz elli yedi itibariyle ilk plastik sandviç ambalajı kullanıldı. Kısa süre içinde pet şişeler ilk defa soda için kullanıldı. bin dokuz yüz altmışlarda tek kullanımlık olan plastik tabak, çatal, bardak gibi ürünlerle insanların bulaşık yıkama zahmeti azaldı.
Ve bunların kullanım ömrü çok kısa. Yani otuz saniye bir kullanım ömrü örneğin olabiliyor. Ondan sonra da o kullanım ömrünü doldurmuş oluyor. Bu tabii ciddi bir yük yaratıyor atık yönetim sistemi üstünde.
Taşıma ve saklama kolaylığı, ucuz olması ve bize zaman kazandırmasıyla plastik artık vazgeçilmez oldu. Hayatımızın her alanında kendine yer bulan plastik, savaş sonrası daha da ucuzladı ve artan talepten dolayı fabrikalar plastik üretimini artırdı. Haliyle yeni istihdam alanları açıldı ve plastik devrimi başladı. Günümüzde küresel plastik üretiminin yüzde yetmiş beşi dört ana sektörden gelir. Ambalaj, inşaat, otomotiv ve elektrik. Yayınlanan bir raporda plastik üretimi iki bin on dokuz yılında yüzde üç nokta dörtlük bir büyümeyle neredeyse dokuz buçuk milyon tona ulaştı. Peki bu kadar plastiğin çevreye, insanlığa, yani dünyamıza etkisi ne olacaktı? Birden çok çeşidiyle plastik yıllar içerisinde bir devrimden koca bir tehdide dönüştü. Ortaya çıktı, kullandık, attık ve bitti sanıyoruz. Korkutucu gerçek burada başlıyor. Aslında plastikten kurtulamıyoruz.
İstanbul'da bir kişi günde ortalama bir nokta bir kilogram atık çıkartıyor. Bunun yaklaşık üç yüz gramının plastik ambalajlardan kaynaklandığını biliyoruz. on altı milyon İstanbul'da olsa, üç dört milyon da misafirimiz olsa çok büyük rakamlar çıkıyor buradan. Günde yirmi milyon kilogram bir atık çıkıyor.
Artan yemekleri koyduğumuz plastik saklama kapları, kırışma, ütü derdi olmayan ama cildimize nefes aldırmayan polyester kıyafetler, sonu olan bir döngüdeki sonsuzluktu. Her yıl Türkiye'den iki milyar, İngiltere'den üç milyar, Amerika'dansa elli milyar tek kullanımlık bardak atığı çıkıyor. Üstelik bardakların büyük bir kısmının geri dönüşüme uygun olmadığı tespit edilmiş durumda.
Dünya nüfusunun yüzde beşlik kısmını kapsayan Amerika, dünya atıklarının yüzde otuzunu oluşturuyor. Amerika ile aynı oranda tüketir ve atığa neden olursak üç ila beş gezegene daha ihtiyaç duyarız. Ama sadece tek bir gezegenimiz var. Geçen bir dakikada dünya üzerinde neredeyse bir milyona yakın plastik pet şişe satıldı. Bu da bir saatte elli beş milyona yakın şişe satılacak demektir. Hepsini üst üste koyarsak otuz sekiz metre yüksekliğindeki Kurtarıcı İsa heykelinin boyutlarına denk gelir. iki bin on sekiz yılında dört yüz seksen iki milyar pet şişe satıldı. Yarısından çok daha fazlası aslında hala çevrede, doğada, güzel dünyamızı çevreleyen okyanuslarda.
Akdeniz'de yedi yüzün üzerinde türde plastiğe rastlandı.
Her yıl milyarlarca plastik torba kullanıyoruz. Bu torbalar için iki yüz elli milyon ton plastik kullanıldığı düşünülmekte. Son yarım yüzyılda plastik kullanımının yirmi kat arttığı gözlemlendi. Bir senede denizlere on iki milyon ton plastik atığın karıştığı belirlendi.
Geçtiğimiz yıllarda kıyıya vuran balinaların midesinde iki yüz kilonun üzerinde plastiğe rastlandı.
Yani her dakika bir kamyon dolusu plastik denize atılıyor demektir.
Yuk, cut. Oh my God.
Birçok deniz canlısı yiyeceği bir şey sanarak yuttuğu ve öğütemediği plastikler yüzünden açlıktan ölüyor.
Deniz kaplumbağaları poşeti deniz anasına benzetiyorlar ve e, o yüzden de yemeye çalışırken boğularak hayatlarını kaybedebiliyorlar.
İcadından bu yana toplam sekiz nokta üç milyar ton plastik ürettik. Sadece iki bin on altıda bile üç yüz otuz beş milyon ton üretildi. Bu plastikler üst üste konulduğunda bir kenarı bir nokta dokuz kilometrelik bir küp oluşur. Bu da Everest Dağı'nın yüksekliğinin yaklaşık dörtte birine denk gelir. Peki bütün bu atıkla biz ne yaptık? yüzde dokuzunu geri dönüştürdük. yüzde on ikisini yaktık. Ancak yüzde yetmiş dokuzu hala doğada. Yakılan yüzde on ikilik kısım zehirli gazların havaya yayılmasına, canlıların bu pis havayı solumasıyla üst solunum yolu hastalıklarına zemin hazırladı. Plastik atıklar yaklaşık bin iki yüz farklı türde canlının hayatını tehdit ediyor. Her yıl Amerika'da plastik şişe yapımında bir milyon arabanın benzinini dolduracak kadar petrol enerji kullanılır. Harcanan bütün bu enerji, üretilen plastikleri dünyaya ihraç ederken harcadığımız suyu iki dakikada içelim diye mi? Bu bizi döngünün ucundaki büyük probleme getiriyor. Atıkların giderilmesi. İşimiz bittiğinde bu şişelere ne oluyor? yüzde sekseni binlerce yıl duracakları çöpe atılıyor ya da yakılarak kimyasal kirlilik yaratacakları çöp fırınlarına gidiyorlar. Kalanı geri dönüşüm için toplanıyor. Gemiler dolusu bu şişeler Hindistan'da Madras dışında bir tepenin ardında bir dağ haline geliyor. Bazı şirketler bu plastik şişelerin atıklarını alır ve birçok insanın seveceği ürünlere dönüştürür. Onlar alıp, parçalayıp dokuduktan sonra bugünlerde herkesin giydiği polyester gibi sentetik kumaşlara çeviriyorlar. Daha sonra biz alıyoruz ve giyiyoruz. Giydikten sonra yıkıyoruz ve tekrar giyiyoruz ve tekrar yıkıyoruz. Buraya kadar her şey güzel değil mi? Üstelik polyester üretmek için yeni malzeme kullanmak zorunda değiller. Sentetik kumaş her yıkandığında çok ince plastik parçaları yani mikrofiberler aşınıp dökülür ve su giderlerine akar. Yüz binlerce yıkamada kıyafetler eskidikçe bu problem büyür. Çünkü bu ince plastik parçaları arıtma tesislerindeki filtrelerin yakalayamayacağı kadar küçüktür. Bu yüzden de rahatlıkla nehirlere, göllere, denizlere, okyanuslara karışır. Okyanusa ulaşınca da sünger gibi çevresindeki diğer kirleri toplar. Toksik bir bomba gibi endüstriyel, kimyasal, motor yağı ve böcek ilacı dolu halde balıkların midesine kadar ulaşır. Sonra bir balıkçı tezgahından o balığı alır, bir güzel pişirir ve yeriz. Üretilen plastiklerin çoğunun ham maddesi petrol ve kömürdür. Bunlar da fosil maddelerdir. Plastik için milyonlarca varil ham petrol ve tonlarca kömür işlenir. Üretimi ve kullanımı diğer fosil yakıtlara göre çok daha kolay ve ucuz olduğu için petrolden poşet üretmek, bunun işlenmesi, yakılması doğaya zehirli gaz salınımını da arttırır.
Aslında hepimizin bu kirliliği önlemek için vatandaş olarak yapabileceklerimiz var. Tek bir vatandaşın çözebileceği bir şey de değil. Yani e, bunu, bunu çözerken bütün paydaşların el atması gerekiyor. E, devletin, yerel yönetimin, özel sektörün, S T K'ların, üniversitenin başka türlü e, bu boyuttaki bir sorunu çözmek mümkün değil.
Dünyanın en uzak noktasından, okyanusların en dibindeki çukurlarda bile bu sorunla baş başayız artık.